Birce Akalay, kendisi gibi oyuncu olan Hakan Kurtaş ile gözlerden uzak aşk yaşamaya başlamıştı. Birlikte katıldıkları ödül töreninde basın mensuplarının sorularını yanıtladı. Gecede en iyi kadın oyuncu ödülünü alması beklenen sevgilisi için konuşan Hakan Kurtaş, seve seve takip ettiğim bir ünlü benim sevgilim. Bu gece en iyi kadın oyuncu ödülünü alacak. Sevgilim ile gurur duyuyorum. Umarım daha iyileri daha güzelleri onunla olur, diyerek Akalay'a olan desteğini ve gururunu ifade etti. Kurtaş, aynı zamanda şarkılar yazdığını belirterek, Birce Hanım'a da şarkı yazar mısınız? Sorusuna ise, hissettiğimiz şeyleri kaleme döküyoruz. Biz ara ara birlikte de söylüyoruz kendi kendimize. Belli mi olur? Olabilir. Neden olmasın, ö yanıtını verdi. Çiftin samimi açıklamaları, romantik ilişkilerine dair ipuçları verdi. Aşıklar iki bin yirmi dört'ün ilk aylarında gündeme gelmeye başladı. Çift, Mart ayında birlikte görünerek deniz sezonunu açtı. Akalay, bu anları sosyal medya hesabından paylaşarak ilişkilerini doğruladı. Nisan ayında beraber Paris'e giden çift romantik anlarını takipçileriyle paylaştı. Akalay sevgilisiyle paylaştığı fotoğrafa, "Bunu seviyorum" mesajını düştü. Kurtaş ise bu mesaja kalp ve emojilerle yanıt vermişti. Evlilik iddiaları hakkında çıkan haberlere Kurtaş, birbirini sevmek çok güzel, çok eşsiz bir şey. Evlilik gibi kıymetli konular, yani ağza sakız edilmeyecek kadar önemli konular. O yüzden onlar olduğu zaman haberiniz olur. Ama öyle bir şey yok şu an. Teklif de olmadı. Şu an birbirimizi sevmenin keyfini çıkarıyoruz yanıtını verdi. Birce Akalay ve Hakan Kurtaş için neler düşünüyorsunuz, yorum yaparak bizimle paylaşabilirsiniz.
Yeni güncel haberleri anında öğrenmek için kanalımıza ücretsiz abone olup kanal bildirimlerini açabilirsiniz. Desteklerini bekliyoruz.